Ben domuz Peppa. Bu küçük kardeşim George. Bu anne domuz. Ve bu da baba domuz. <laughs> Domuz Peppa. Büyük Baba Çocuk Parkı'nda.
Büyükbaba Domuz bugün Peppa ve George'a bakıyor.
Büyük Baba, sana her şeyin nasıl çalıştığını anlatacağım. Bu kaydırak. Buraya tırmanıp buradan da kayıyorsun. Ve herkes sırayla kayıyor.
Oho, kaydırak nedir biliyorum Peppa. Küçük bir domuzcukken ben de çok oynardım bu oyundan.
Eskiden sizin de salıncaklarınız var mıydı?
Hoho, salıncaklarımız, tırmanma demirlerimiz ve dönen platformlarımız vardı.
Oo!
Ama biliyor musunuz, en çok kaydırağı severdim.
Ben de en çok onu seviyorum. <laughs> Hey!
Herkes sırayla kaydıraktan kayıyor.
Iy!
Yaramaz Richard. Sıranı beklemen gerektiğini biliyorsun.
Tavşan Richard sırasını beklemekte zorlanıyor.
Oo, hay aksi, küçük olmak kolay değil, öyle değil mi Richard? Richard küçük olduğu için bence beklemesine gerek yok.
Yerinizde olsam kuralları değiştirmezdim büyükbaba domuz.
Saçmalık. Çocuklara anlayış gösterilmeli, değil mi?
Ama büyük baba, George da küçük ama sırasını beklemesi gerekiyor.
Evet, George da küçük. O zaman onun da beklemesi gerekmez.
Olamaz. Kaydıraktan sadece Richard ve George kayıyor.
Büyük baba, biz ne zaman kayacağız acaba?
Merak etme Peppa, fazla uzun sürmeyecektir bu.
Beklemekten çok sıkıldım.
Ben de öyle. Hadi gidip salıncakta sallanalım.
Pony Pedro salıncakta sallanıyor.
Pedro, artık ben sallanabilir miyim?
Ben biraz daha sallanmak istiyorum.
Ama uzun zamandır sen sallanıyorsun.
Büyükbaba Domuz, beni biraz daha sallamak ister misin?
Sanırım artık sıra başkalarında Pedro.
Ama birazdan eve gitmem gerek.
Oo, anladım. O zaman başka. Dur, sallayayım seni.
Ama büyük baba.
<laughs>
Beklemekten çok sıkıldım. Ben de. Ben de. Hadi gidip dönen platforma binelim.
Herkes dönen platforma binmek istiyor.
Dönen platforma çok kalabalık binmişsiniz. Herkes insin.
Ama büyük baba domuz, ilk önce ben gelmiştim.
Aa, o zaman sen tekrar binebilirsin yavrum.
Benim de binmem lazım.
Nedenmiş o Rebecca?
Çünkü yakında benim doğum günüm.
Oh, pekala.
Ben de.
Oh, pekala. Herkes hazır mı?
Evet. Durun ama atlı karıncada hiç oğlan yok.
Bakalım şimdi herkes hazır mı?
Benim gözlüğüm var. Binebilir miyim lütfen?
Çocuklar kendi kurallarını koyuyor.
Benim binmem lazım çünkü havuç seviyorum. <laughs>
Şimdi hepiniz hazır mısınız bakalım?
Hayır, ben de binmeliyim çünkü böyle yapabiliyorum.
Anne domuz geliyor.
Nasıl gidiyor büyük baba domuz?
Aa, kafam karıştı. Bu park kuralları çok karışıkmış meğerse.
Sadece tek bir kural var büyük baba domuz. O da şu. Herkes sırasını beklemelidir.
Yani küçükler bile mi?
Küçükler bile.
Peki ya büyük babam gibi çok yaşlılar?
Büyük baban gibi çok yaşlılar bile.
Parkta herkes sırasını beklemelidir.
Vii!
Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig.